Arkadaşlar, canım kardeşim ve official'daki çocuk bu çizgi filmler hakkında video çekmemi istemiş. Ama kaldığım yerden devam edeyim.
De ki uva de abi. Abi de ki uva. Böyle yap.
T R T Çocuk'ta olmaması gerekenler de Tank Tak, Pocoyo, Gor, Churches, Penge Bob, Çizgili Araba, Kukuli, Johnny Bravo, Süper Marvel, Coco, Boba, Süper Aile, Tom ve Arkadaşları, Baby Born, Ninja Kaplumbağalar, <laughs> Aslan Yavrusu. Arkadaşlar gerçekten Kayra'nın nefret ettiği sadece Dangdang, Pocoyo ve Sünger Bob. Onlardan nefret ediyor. Bir de hatırlamadığı şey Boba. Ama T R T Çocuk, ben onu seviyorum zaten. Ama T R T Çocuk'ta olmasın. Şimdi T R T Çocuk'ta satın alınması gereken de evet. Digital Six. Ya Digital Six bir YouTube dizisi. Sprunki, Number Black, Gumball, Pingu. E, Gumball, Pingu olabilir evet. Tom ve Jerry. Bu çocuğun sevdiği, Kral Şakir ve arkadaşlar Official'ın sevdiği dizi bu, biliyorsunuz ki. Bu çizgi filmi bu çizgi filmi bu çizgi bu çizgi filmi Fatih seviyor. Bugs Bunny, Afacan Oyuncaklar, Teletabiler, Leliko, R G G Ayaz, Aydamaya Pisi, Tamircikler, Mia ve ben, Kral Şakir, Gracie ve Lemmingler, Oscar Çöllerde, Ayıcık Bombo, Dinozor.
Şarjım nerede? Gitmiyor. Şarjım yerine kalmış.
Arkadaşlar gerçekten e,
Hadi.
Kayra'nın nefret ettiği sadece Digital Six ve Pingu. Onlardan nefret ediyor. Bir de, hatır, bir de hatırlamadığı şey Kral Şakir. Ama ben hiç hatırlayamadım. Onu bilmiyorum zaten, onu hatırlayamadım. Tamam.
Ah. Üçlüyü de getirin şuraya ortak takın.
Şimdi görüşürüz arkadaşlar.